İzmir'in kurtuluşunun yüzüncü yılı kutlamalarında Tarkan sahne alacak. dokuz Eylül'de İzmir'de Gündoğdu Meydanı'nda konser verecek olan olan Megastar Tarkan, sizleri ve o müthiş enerjinizi çok özledim, iple çekiyorum. dokuz Eylül'de Kordon boyunda görüşmek üzere, diyerek heyecanını dile getirdi. İzmir, tarihin en büyük kutlama organizasyonu yapmaya hazırlanıyor. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in, Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en görkemli ve büyük organizasyonu olacağı iddiasındayız, dediği kutlamaya sayılı günler kalırken, organizasyonda sahneye çıkacak olan Megastar Tarkan heyecanını sosyal medyada dile getirdi. İzmir'de Gündoğdu Meydanı'nda saat yirmi iki sıfır sıfırda sahneye çıkacak olan Tarkan, konser duyuru afişini paylaşarak, İzmir'in kurtuluşunun yüzüncü yılını, bu çok özel günü beraber kutlamak ve yıllar sonra bu konserle sizlerle yeniden buluşmak çok heyecanlı. Sizleri ve o müthiş enerjinizi çok özledim, iple çekiyorum. dokuz Eylül'de Kordon boyunda görüşmek üzere, notu düştü.